Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. İşte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Brawl Pass'te kutu biriktiriyordum ama video kaydı silindiği için buradaki bütün kutular gitti. Yani yaklaşık neredeydim? 40'taydım. 40 level'da şu mega kutuyu açmaya başlayacakmıştım videoyu da. Video kaydı silindi. O yüzden şimdilik bu kadar açacağız. Kötü Colette alacağız şu anlık. Sonra oyun içerisinde deneyeceğiz. Hemen size şöyle göstereyim ben. Oranları göstereceğim. Zaten bir karakter, bir tür var. Şu an efsanevi savaşçı 0.2568, yani bir tane karakter efsanevi verecek ama ne zaman verecek onu bilemiyorum. Yıldız gücü verme oranı da çok yüksek. O yüzden şu anda burada 3 tane bir kutu açacağız. Yani şu 1, şu 2, şu da 3 bununla. İnşallah onlardan karakter çıkar diyorum artık, ne diyeceğim. Önce şu rozeti alalım. Tamam, güzel. Şunu alalım. İlk mega kutuyla başlayalım hemen. Haydi bakalım. 0 yazdı. Colette'imizi alalım. Ve kötü Colette geliyor. Abi çok güzel gözüküyor. Oyun içi nasıl gözüküyor çok merak ediyorum. Çok güzel gözüküyor. Şunu da açalım bir. Bir yazmadı yine ya. Hemen Colette'imizi alalım şuradan.
You are going in my school. Brawl Stars forever!
Evet, Colette'imizi aldık. Hemen şuradan savaş topu haritaya bakalım. Oyunlar burada.
Look, my favorite brawler!
Oyun sesini kapattım size fazla gelmesin diye. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Oyun içi nasıl gelecek sesi çok merak ediyorum size. İnşallah fazla gelmiyordur oyun sesi.
You can't get away from me ever.
Ha, böyle de ses hiç gelmiyor. Bana da gelmiyor, size de gelmiyor büyük ihtimalle. O çok güzel gözükmüyor mu? O attığı kalpler mavi de pembe olmuş bak.
I'm gonna catch you!
Ve benim yıldız gücümde koruma kalkanı açıyor. Hemen şunu da öldürelim.
Don't touch my scrapbook! I'm gonna catch you!
Çok güzel. Diğer oyunda hemen sesi açalım bari. Şöyle. Şunu da öldürdük. Çok güzel. Onu da öldürdük.
I just want to be friends!
Bin bin vuruyor ya. Çok iyi.
Don't run
Aa, ulti boşa gitti, dur. Köşeye takılı kaldık. Çok güzel abi. Çok güzel geldik.
I'll every time.
Çok güzel. Öldürdüm son anda birini. Alabilecek miyiz?
I'm gonna chase you. I'm gonna find you.
Şöyle sana biraz hasar verelim. Çok güzel. Canı çok az kaldı. Rosa ölmek üzere. Tamam. Onu da öldürdük. Hemen bizimkilere yardım edelim. Şöyle de öldürdük.
You are going in my scrap.
Tamam. Çok güzel. Ah, hadi beyler atarsınız.
Every time.
Hadi kupa kaybetmeyelim bari. Atarsınız. Çok güzel.
I see you.
Poco öldü. Geldim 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 geldim. Bir saniye.
I still love you.
Ah, tutturamadım bir türlü. 3 kişi önümü sardılar ya.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
Hemen gelelim şuradan.
Don't run away.
Şöyle hasarımız verelim. Öldürdük. Çok güzel, son anda tuttum ya. Şöyle al sen. Haydi Poco.
I just want your autograph.
Onu da öldürdük. Abi yapma ya. Çok güzel savaşmıştık. Neyse -2 aldık. En azından kupamız düştü. Yoksa 8'i falan girecekti bize.
Let's get this party started.
Şurada mega kutuyu açacağım şimdi. Lütfen buradan bir karakter versin. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Totemimizi yapalım.
Jess will fix it.
Hadi bir yaz. Abi yazmadı ya. Ulan. Oyun bozuk arkadaşlar cidden. Bir kere daha oynayalım. Az ses açmadık ya. Neyse. Bir sonraki videoda düzeltirim onu ben. Onu ayarlayacağım.
Know you like me.
Şimdi El Primo geliyor. Onu bir alalım şuradan. Buradan kesin Colt geliyor. Gelmedi. Şuradan hafif sızalım. O Frank Bey öldürdü.
Every time.
El Primo. Jesse orada, Rosa orada. Yemeyiz herhalde.
So many.
Taret de var. Tamam, güzel. Şöyle Rosa'ya salacağım. Frank. Güzel fake attı Rosa orada. Frank'ın canı kalmadı. Kaçıyor şu anda. Şöyle vuramadım.
Know you like me.
Gönder abi. Çok güzel. Şöyle de öldürdük. At Rosa.
Going in my.
Çok güzel. 1-0 öndeyiz. Böyle abi kolay oynayacağız ya.
I'll find you.
Oyun içi çok güzel gözüküyor. Lobide de çok güzel gözüküyor. El Primo geliyor kesin soldan. Suda beklemişler. Çok güzel fake verdik orada. Öldürdük onu da, çok güzel be.
Collection.
Topu şuraya atıp savunma yapacağım. Biraz öndeyiz zaten. Fazla kasmamıza gerek yok.
I hope that leaves a mark. I see you.
Şöyle de El Primo'yu öldürdük. Mü? Rosa'ya saldım topu. Öldüm orada. Rosa atarsın. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.